Babacığım, ooo şu hastaneye bak baba.
Evet oğlum ya, kocaman gördün mü? Şuna bak.
Gördüm.
Sen bunlardan korkar mısın? Ben bunlardan hiç korkmam.
Korkarım.
Korkma oğlum, bunlar bize hiçbir şey yapamaz. Ben bunlardan hiç korkmam ya. Bunlar var ya, bana vız gelir tırıs gider, hiçbir şey yapamaz bunlar ya.
Babacığım sen hiçbir şeyden mi korkmuyorsun?
Hiçbir şeyden korkmam oğlum. Bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Ben bunlardan hiç korkmam oğlum. Beni hiçbir şey korkutamaz. Al bakalım.
Demek ki hiçbir şeyden korkmuyorsun baba. Şimdi göstereyim. İşte yılanlarım. Şimdi baba görürsün. Nasıl da korktu ama. Babacığım gel gel korkma. Gelsene baba, korkmana gerek yok. Gel gel baba, şaka yılanı bunlar.
Geliyorum. Geldim. Ne oldu ki ya biraz önce? Ne oldu ki? Ne oldu? Bunlar mıydı ki?
Evet.
Ben hiç korkmadım ki zaten. Ben bunlardan hiç kork... Ben zaten hiç korkmamıştım ki. Hiç korkmadım ki bunlar zaten.
<laughs>